Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar üç. Kişinin psikolojisinin gözlemlenmesi üstüne yorum. Burada kısa bir süre önce yapılan bir toplantıda insanın bir bedene ve bir psikolojiye sahip olduğu hakkında konuşuyorduk. Bu konu hakkında yazılan kısa bir notu şimdi size okumak istiyorum. Herkes doğuştan belirli türden bir bedene ve daha sonra yetiştirilme sayesinde belirli türden bir psikolojiye bağlanmıştır. Çalışma beden ile değil, yetiştirilme sayesinde bize bağlanmış olan edinilmiş psikolojiyle başlar. Zamanınızı, bedeni ya da psikolojiyi daha iyi hale getirmeyi denemek için harcayabilirsiniz. Çalışma öncelikle kişinin kendi edinilmiş psikolojisini incelemek ve deyim yerindeyse onu görmek, onun ardını görmekle ilgilidir. Bunun siz olmadığınızı ve kendinizi siz olarak aldığınız sürece uykuda olduğunuzu söyler. Bay Smith, kendini Bay Smith olarak ve Bay Smith'i kendiniz yani ben olarak ele alırsanız uykudasınızdır. Aynı biçimde eğer siz, Bayan Smith, kendinizi siz olarak ele alırsanız uykudasınızdır. Çalışma sizin kendiniz olarak kabul ettiğiniz bu Bay Smith'in ya da Bayan Smith'in eleştirel olmayan gözlemlenmesiyle başlar. Çalışmanın amacı öncelikle bu Bay Smith'i ya da Bayan Smith'i görmek ve bunlardan ayrılmaktır. Bunun nedeni herkesin Bay Smith ya da Bayan Smith olmakla hiçbir zaman elde edilemeyecek olan gerçek bir benliğe, gerçek bir bene sahip olmasıdır. Bay veya Bayan Smith'e ait olan hayat, onun gerçek yazgısı değildir. Çünkü her ikisi de icat edilmiş insanlardır ve gerçek değillerdir. Ve böylece hayli yanlış şeyleri kendilerine çekerler. Ama insanlar sık sık ya da çoğunlukla, özellikle de kolay koşullardaysalar, bu Bay Smith ya da Bayan Smith'in hayatını yaşamayı tercih ederler. Ve sürekli olarak zor ya da trajik koşullar içinde olsalar bile, Bay Smith ya da Bayan Smith olmaya, yani hem kişilik hem de sahte kişilik olarak adlandırılan edinilmiş psikolojiye sıkıca tutunurlar. Ama sahte kişilik, Bay Smith ya da Bayan Smith'e, yani icat ettikleri kendilerine, işte bu sıkıca tutunuştur. İster muteber bir okulda, ister donanmada, ister orduda, isterse herhangi bir okulda veya meslekte eğitim görmüş olalım, üstesinden gelmemiz gereken şey tam da bu edinilmiş psikolojidir. Bir başka deyişle kendimizin bu bıktırıcı icadıdır. İnsanların birçok farklı alanda kendileriyle ve kibirleriyle bağlantılı olan bu edinilmiş psikolojileriyle tamamen özdeşleşerek yetiştirildiklerini görmek bir süre sonra ne kadar bıktırıcıdır. Çalışmanın size, çalışmanın vaftizini tam olarak alabilmeniz için öncelikle kendi hiçliğinizi er geç fark etmeniz gerektiğini söylediğini hatırlarsınız. Bir insanın yenilenmesi ve yeniden doğması için ne hale gelmesi gerektiğine ilişkin birçok kadim ezoterik sembol vardır. Elbette ki edinilmiş psikolojiyle, koşullarıyla ya da doğumuyla özdeşleştiği sürece bu imkansızdır. Sembol, o kişinin içinde ağzı aşağı bakan bir kupa ya da kadehtir. Bu kupanın ağzının yukarı bakacak şekilde çevrilmesi, boş olması gerekir ki, yeni fikirleri, yani yeni bir erkeği ya da yeni bir kadını yenileyen ve onları tamamen farklı varlıklar olacak şekilde değiştiren fikirleri alabilsin. Şimdi önemli olan şu ki, her biriniz size hayat tarafından sunulan bir bedene ve yetiştirilirken edindiğiniz bir psikolojiye sahipsiniz. Güzel bir kadın yakışıklı bir erkekle evlenir, peki ama ayrı ayrı psikolojileri nasıldır? Çoğu zaman görürler ki psikolojileri tamamen uyumsuzdur. Bir kişinin yüzü çok incelikle bakmadığınız sürece size o kişinin psikolojisini anlatmaz. Ama buradaki temel fikir, her birinizin yetiştirilme sırasında edindiğiniz ve hakkında kesinlikle hiçbir şey bilmediğiniz farklı bir psikolojiye sahip olduğunuzdur. Bir başka defasında her kişinin bir psikolojiye sahip olduğu hakkında konuşuyorduk ve çalışmada her birimizin fiziksel bedenimizden hayli ayrı, belirli türden bir psikolojiye sahip olduğumuzu fark etmemizin bu kadar çok zaman almasının olağanüstü olduğunu söylemiştim. Bildiğiniz gibi çalışma kendi psikolojinizle, psikolojik olarak ne tür bir kişi olduğunuzla başlar. Kişinin çeşitli tutumları, tamponları, fikirleri ve benzeri kapsayan belirli türden bir psikolojiye sahip olduğuna dair bu kabulün genelde insanlar tarafından deneyimlenmediği ve insanların psikolojilerini göremedikleri için daima açık fikirli, önyargısız ve psikolojik yapılarında sanki tamamen özgür olduklarını hayal ettikleri konusunda mutabık kaldık. İnsanlar bu fikirden başlar. Bedenlerinin farkındadırlar ama psikolojilerinin farkında değildirler. Örneğin psikolojik açıdan son derece dar görüşlü, son derece geçimsiz, son derece ön yargılı olabildiklerini görmezler. Tam tersine sanki hiç psikolojileri yokmuş gibi hissederler. Ve böylece diğer pek çok şeyin yanı sıra herkese her zaman yardım edebilecekleri, onları rahat ettirebilecekleri, onlara annelik ve babalık yapabilecekleri yanılsamasına kapılırlar. Şimdi çalışma kendini gözlemlemeyle başlar ve kendini gözlemleme her gün aynada zaten gözlemleyebileceğiniz bedenle değil, psikolojik olarak ne tür bir kişi olduğunuzu gözlemlemekle başlar. Psikolojik olarak ne tür bir kişi olduğunuzu yalnızca kendini gözlemleme aracılığıyla görmeye başlayabilirsiniz.
Bedeniniz bakımından çok güzel ya da yakışıklı olabilirsiniz ama psikolojik olarak nasılsınız? Şimdi güzel bir kadının güzel bir psikolojiye sahip olacağı ya da yakışıklı bir adamın yakışıklı bir psikolojiye sahip olacağını hayal etmek tamamen saçmalıktır. Üzerinde durduğumuz bu konuyla bağlantılı olarak duyumsal izlenimleri ayırt etmenin insanlar için ne kadar zor olduğunu söylemiştim. Bu bizim halen fiziksel görüntünün ötesine geçemediğimizi ve herhangi bir fiziksel kusursuzluğu aynı zamanda bir tür benzer psikolojik gelişmeymiş gibi algıladığımızı gösterir. Bu, tüylerinde güzelliğin harikulade bir tezahürüne sahip olduğu için bir tavus kuşunun eşit ölçüde psikolojik gelişime sahip olduğunu düşünmek gibidir. Bir tavus kuşu sizinle konuşmaya başlarsa, onun çok güzel bir zihne ya da çok güzel bir duygusal gelişime sahip olduğunu düşünemeyeceğinizi siz de kabul edersiniz. İnsanların kendini gözlemleme hakkında yaşadığı bu önemli güçlük hakkında konuşmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Kendini gözlemleme, aynaya bakıp kendinizi daha güzel ya da daha yakışıklı duruma getirmek değildir. Bu, yalnızca bedeninizi gözlemlemek ve bedeninizin hayatını sürdürmek ve ben algınızı fiziksel görüntünüzden almaktır. Kendini gözlemleme, belirli koşullar hariç olmak üzere kendinize bir aynada bakmak aracılığıyla gerçekleşmez. Kendini gözlemleme, kendi psikolojinize, yani psikolojik olarak ne tür bir adam veya ne tür bir kadın olduğunuza bakmaktır. Bunu anlamak, fiziksel bir bedene sahip olmanın yanı sıra, herkesin belirli bir türden psikolojik ya da zihinsel yapıya sahip olduğunu görmek, pek çok insan için çok zor gibidir. Çalışma kendini gözlemleme aracılığıyla dikkatini bu psikolojiye ya da zihinsel yapıya yöneltir. Ama birçok insanın bu çalışmayı işittikten sonraki uzun yıllar boyunca psikolojik olarak neye benzediklerini gerçek anlamda hiç gözlemlememiş olduğunu söylemek de hiç yanlış olmaz. Onlar kendi psikolojilerini kanıksarlar. Ön yargılarını, günlük şeylere yaklaşım biçimlerini, psikolojik tepkilerini kanıksarlar. Bir başka deyişle kendilerini görmezler ve psikolojik olarak neye benzediğinizi yalnızca kendinizi gözlemleme aracılığıyla görebilirsiniz. Sorun şu ki, insanlar kendini gözlemlemeyi hiç uygulamazlar ve bu nedenle hiçbir psikolojiye sahip olmadıklarını hissederek kendilerini asla tartmazlar. Yaptıklarının ve söylediklerinin hepsinin tamamen doğru olduklarını hissederler.
Çalışmanın içerdiği bu ikinci eğitim, herkesin belirli bir şey, belirli bir yapı olduğunu fark etmeyerek kolayca kanıksadığı ve çalışmanın ilk çizgisinin, yani bu çalışmanın ışığında kendini gözlemlemenin uygulanmaya başlanmasıyla aşama aşama özgürleşebilecekleri bu psikolojiyi gözlemlemek hakkındadır. Bu önemli bir çabayı gerektirir. İnsanlar bazen bu çabayı belirli bir süre devam ettirir ve kendilerinin psikolojik olarak neye benzediklerinin küçük bir işaretini yakalamaya başlar ama sonra yeniden belki aylarca ve belki de sonsuza dek uykuya dalarlar. Kişinin zanlarının tamamen yanlış olduğunu hissetmesi, bütün hayatı boyunca yanlış davrandığını gerçekten görmesi, psikolojik açıdan söyleyecek olursak kabul edilmesi çok zor bir şeydir. Şimdi bu çalışmanın konu edindiği şuur gelişimi, her şeyden önce psikolojik olarak ne olduğunuzu görmek ve bunun sonucunda psikolojik davranışınıza pek güvenmemeye başlamaktır. Bu insanların büyük çoğunluğu için imkansız olabilir. Bununla psikolojik olarak ne olduklarını görmediklerini de kastediyorum. Böyle insanlar için edinilmiş psikolojileri, tamponları, tutumları, fikirleriyle olduğu gibi devam etmek çok daha iyidir. Ama kendinde manyetik merkeze sahip herkes, psikolojik açıdan konuşursak, değişme yeteneğindedir. Çalışmada bu insanlarla, yani kendileriyle tamamen özdeşleşmeyen insanlarla ilgilenmeyi arzu ediyorum. Çünkü aksi takdirde hiçbir değişim şansı yoktur. Kendinden hiç şüphe etmeyip daima edinilmiş psikolojisinin, yani kendine öğretilenlerin doğruluğundan emin olan bir adam veya kadın bu çalışma için uygun değildir. Böyle insanlar er ya da geç kendilerine o ana dek yapmış oldukları gibi kanıksayamayacaklarını, şeyleri ele alış tarzlarının tamamını, şeyleri yargılama biçimlerinin tamamını değiştirmek zorunda olduklarını fark etme olasılığına karşı çıkacaklardır. Şimdi buna tahammül edemezlerse kısacası kendi edinilmiş psikolojilerinde tamamen saplanıp kalırlar. Bu tür insanlar için onlara herhangi bir cephe taarruzunda bulunmaktan kaçınmak dışında hiçbir şey yapılamayacağını hatırlayın. Şimdi bu çok kısa bir makaledir ama çalışmada şimdiye kadar bildiğim kadarıyla erkenden anlaşılması en önemli şey olan bir konu hakkındadır. Bu çalışmaya gelen bir adamın veya kadının kendi psikolojisinin çalışmanın bakış açısından yanlış olabileceğini bir süre sonra fark edebilmesi gerekir. Saplanıp kaldıkları ve sahip olabilecekleri tek psikolojiymiş gibi gördükleri psikolojilerini değiştirmek için bu çalışmada ne yapmaları gerektiğini fark etmelidirler. Kaçınız şunları söyleyebilir? Tamamen yanılmış olabilirim. Bakış açılarımın hepsi yanlış olabilir. Kendim de dahil olmak üzere her şey hakkında hayli yanlış bir fikre sahip olmuş olabilirim. Geçmişteki bütün yargılarım yanlış olabilir.
Böyle düşünenler, kişinin doğru olan şeyi ona öğreten, tutunabileceği başka bir şeye sahip olması koşuluyla kişiyi değiştirir. Ama bu çalışmaya şimdiki halinizle psikolojik olarak tamamen doğru olduğunuza dair derin bir inanç besleyerek başlarsanız ve yalnızca meraktan çalışmanın neler öğrettiğini duymak isterseniz hiçbir yere ulaşamayacaksınız. Bu çalışmanın konusu sizin ta kendinizdir. Aynı kalırsanız nasıl değişebilirsiniz? Psikolojik açıdan her zaman aynı kalırsanız psikolojik açıdan nasıl değişebilirsiniz? Mevcut psikolojinizi kabul eder ve bunu psikolojik gelişimde bir sonmuş, sanki söylenmiş son sözmüş gibi görürseniz nasıl değişebilirsiniz? Şimdi bir kişiye şeyleri yanlış şekilde ele aldığını göstermenin ne kadar güç olduğunu belki de hepiniz bilirsiniz. Anında güceniklik yaratırsınız. Ama bu kişinin kendini gözlemleme gücüne biraz sahip olduğunu, eleştirel olmayan kendini gözlemlemeden neyin kastedildiğini görmeye başlayabildiğini ve bunun sayesinde kendinin neye benzediğini ve o ana dek neye benzemiş olduğunu gördüğünü varsayarsak durum ne olur? O zaman çalışma içsel değişikliğe, içsel gelişime yol açan bir güç olarak o kişiye inebilir, nüfuz edebilir. Çalışma ancak kendini gözlemleme aracılığıyla gelişebilir ve yalnızca karşılıklı bir yeniden suçlama veya yargılama kaynağı olmaktan çıkabilir. Kendini bil. Kadim ifadesi tam olarak bu anlama gelir. Eleştirel olmayan kendini gözlemleme aracılığıyla ne tür bir adam ya da ne tür bir kadın olduğunuzu görürseniz, bu çalışmadaki şokların hepsine tahammül edebilecek ve çalışmayla ilerleyip onun kuvvetini alabileceksiniz. Ama ne tür bir kişi olduğunuza ve başkalarına mekanik olarak, yani her gün nasıl davrandığınıza hiç dikkat etmemişseniz ve kendinize dair imajinasyonlarınızı gözlemleyip onların ardını görmemişseniz, psikolojinizin değişmesini ya da çalışmanın ne hakkında olduğunu anlamayı nasıl bekleyebilirsiniz? Şimdi psikolojimizi değiştirmek için kendimizde gözlemlememiz gereken şey nedir? Bu çalışma kendimizi belirli bir kesin açıdan, belirli bir açıdan psikolojik olarak gözlemlememiz gerektiğini öğretir. Çalışmanın tekrar tekrar öğretilen pratik yönünün tamamı, kişinin kendini, yani kişinin psikolojisini nasıl gözlemlemesi gerektiği hakkındadır. Çalışmanın pratik kendini gözlemleme hakkında öğrettiği şeyleri tekrar sıralamamı ister misiniz?
Kendimizde neleri gözlemlememiz gerektiğinin bize hatırlatılmasının daima gerekli olduğunu düşünüyorum. Yalnızca bir şeyi ele alın. Sürekli olarak içsel hesaplar mı yapıyorsunuz? Mutsuz olduğunuzu ya da kötü muamele gördüğünüzü veya doğru konuma getirilmediğinizi mi hissediyorsunuz? Hatalı olanın siz olduğunu bir bakıma bilirken sürekli olarak kendinizi mi haklı çıkarıyorsunuz? Kendinizi uzayıp giden negatif duygular içinde mi buluyorsunuz? Gücendiğinizi hissettiğinizde sahte kişilik hakkında düşünün. Bu bazılarınız için özellikle önemlidir. Kendini gözlemleme aracılığıyla kendinizdeki sahte kişiliği görmeye çalışın. Biraz daha şuurlu bir biçimde hareket ederek bir koşulu soğukkanlı bir biçimde çözmek varken, kıyameti koparmanıza neden olarak bunun normal hayatınızı nasıl karma karışık hale getirdiğini görün. Fikirlerinizi ve gerçek anlamda hiç düşünmeden fikirlerinizden hareketle konuştuğunuz zamanları gözlemlemeye çalışın. Kendinizi bazen yukarıya kaldırın ve kendinize şöyle deyin. Neler düşünüyorsun? Neler hissediyorsun? Bunu gözlemleyin. Ne kadar uzun süredir çok derin bir uykuda olduğunuzu ve kendini hatırlamak olarak adlandırılan şuurlu şoku kendinize vermeyerek daima mekanik davrandığınızı gözlemleyin. Hiçbir zaman gerçek bir çaba göstermediğinizi ve gerçek çaba göstermekten her zaman kaçındığınızı gözlemleyin. İçsel kale almanın her türlü formunu gözlemleyin ve kendinize dair fantezilerinizi gözlemlemeye çalışın ve onlara inanmayın. Nelere kapıldığınızı, nelerin hep sizi aşağı çektiğini, nelerin sizin somurtmanıza vesile olduğunu gözlemleyin ve içsel ayrılmayla bunlara karşı çalışın. Çalışmanın öğrettiği gibi bunların hepsi ve daha pek çok şey psikolojinizi değiştirmekle ilgilidir. Örneğin şu anda negatif olup olmadığınızı gözlemleyin. Buna mı uyacaksınız? Şu andaki bu negatif duyguyla özdeşleşecek misiniz? Yoksa kendinizi bundan ayırıp ona ayak uydurmayacak mısınız? Bu kişinin kendi üzerinde çalışmasıdır. Belirli bir saatte yemek yemeyi beklemek gibi sabit ve alışkanlık haline gelmiş tutumlara sahip olduğunuzu hepiniz anlıyor musunuz? Kendinizdeki bu türden sabit şeylere karşı tutumunuzu değiştirebilir misiniz? Gazeteleri okurken kendinizi birdenbire negatif hissetmenizi, yani belirli bir kişi hakkında mekanik olarak negatifleşmenizi değiştirebilir misiniz?
Bu edinilmiş psikolojinizden kaynaklanan mekanik tepkidir. Dolayısıyla size karşı duran her şeye nasıl psikolojik tepki verdiğinize dikkat etmeye çalışın ve bunu çalışmanın öğrettiklerinin ışığında değiştirmeye çalışın. Her şeyden önce ne zaman negatifleştiğinize dikkat edin. Özellikle de çok daha ileriye gitmeden önce bunun farkına varın ve kendinizi bu negatif tepkiden ayrılabilmek için her şeyi yapın. Bu kendiniz üzerindeki gerçek çalışmadır ve bunu yaparsanız size çok şey katacaktır. Ama kendinizi olduğunuz gibi kanıksarsanız sizde hiçbir şey olamaz. Bu çalışmada öğrenmemiz gereken daha yüksek insanın, yani şuurlu insanın bakış açısından bakıldığında yaptığımız, söylediğimiz, hissettiğimiz ve düşündüğümüz her şeyde hatalı olduğumuzdur.